Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Şapırdatma efsanesi tüm hızıyla devam ediyor. Bugün şapırdatarak soğan yiyeceğim. Hayatımda ilk defa elma gibi soğan yiyeceğim. Çok merak ediyorum tadı nasıl, lezzetli mi? Siz bunu istediniz, ben de gerçekleştiriyorum. Birazcık nefesimiz koksun. O zaman videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Şükür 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 şükür.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
Bir kapatsana.
Allah'ım yarabbim ya. Bütün garip insanlar bizi buluyor ya. Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Kardeşim sen ne yapıyorsun bakayım?
O soğan öyle mi yenir?
Nasıl yiyeceğiz? Elma gibi yiyoruz. Kıtır kıtır yiyoruz lan ne?
Açlıktan mı çıktın o soğan?
Açım ben, ne yapıyorsun? Aç! Ha!
Vereyim para şurada yemek ye kendine.
Ver bana ver, elli lira ver, elli lira ver, elli lira ver ya.
Oğlum sen insan mısın lan?
İnsan değilim aslında. Bilen biliyor da. Sen ben elli lira ver. Gidem İskender yiyeyim. Böyle bura bura gram. Oh oh oh.
Oğlum sen nereden kaçtın geldin?
Ne var ya?
Lan oğlum kalk git şuradan hadi.
Bana öyle şey yapma, rahat mısın? Ağzı mısın lan bu bankı? Ha?
Asi gelip yanımda soğan yiyorsun ya.
Sen kardeşim var ya, çok sinirli, çok agresif insan. Ha?
Sercan geldi bize.
Bana öyle şey yapma.
Lan bir git.
Kalk soğanla konuş ha. Benden konuşma kardeşim, bak soğanla konuş. Bana öyle ittirme beni kardeşim.
Lan. Ya abicim insan mısın sen ya? Vallahi belanı benden bulacaksın şimdi.
Vallahi kardeşim ben hayvan hayvan.
Vallahi belanı benden bulacaksın şimdi.
Hayvan ayıyım ya ayı.
Allah çarpsın belanı benden bulacaksın şimdi. Kalk kalk git.
Kaparım ha. Ben zombiyim ha.
Oğlum, rahatsız mısın sen abi? Oğlum. Lan kalk şuradan. Ağzını kapatarak konuş ya.
Kokuyor mu? Soğan kokuyor mu? He? Yakın mesafe durayım biraz. Yakın mesafe.
Oğlum kalk git nereden? Lan oğlum yaklaşma, leş gibi kokuyorsun ya.
Ne?
Lan bir sürü boş bank var ya.
Kokuyor, ben mi kokuyorum?
Lan
Senin burnunu ameliyat ettim, ameliyat etme burnunu.
geldi ebesin bizi bu delisi ya.
Oh. Oh rahatım ha.
Kalk. Lan kalk.
Rahatım ha. Dur öyle şey yapma bana ha.
Lan kalk.
Rahatım bak, ben hayvan gibi bitiremezsin beni ha.
Hayvandan bir farkın yok zaten.
La!
Buna her tarafımız soğan oldu ya.
Kardeşim bak. Bak bu cücüğü ya, cücüğü anlıyor musun? Ha, bu en tatlı yeri oluyor. İstersen aç ağzını ham yap. Ham.
Oğlum
Ne öyle yapıyorsun be, panda gibi oluyorsun be.
o cücü
Cücük istiyorsan git markete ha.
Oğlum sen deli misin? Kalk.
Hı hı.
Lan kalk. Oğlum Allah çarpsın vuracağım bak suratına.
Bana şey... Aa yumruk yapıyor bana, bu yumruk yapıyor bir de yumruk yapıyor. Ha, vuracağım bana. Bana vuracaksın ha. O kadar delikanlı mısın sen?
Lan.
Ne var?
Lan kalk.
Gel hadi. Hadi kapışalım. Beni dövecek misin sen kardeşim?
Lan oğlum kalk. Kalk.
Sen var çok ayıp ettin ha bana. Yemek yiyen bir insana böyle ittiri ittiri ittiri.
Lan yemek mi yiyorsun hayvan, iki saat bütün soğan yedin ya.
Soğan yemek değil midir? Okudum mektep mi okudum mektep?
Ya kalk, belanı bulma ama.
Ben çok güçlüyüm ha. Ben güçlüyüm ha. Bana öyle şey yapma.
Ya abicim sen rahatsız mısın? Kalk, belanı mı arıyorsun ya?
Tam üstüne bastın ayağın kaldı böyle. Hup. Kardeşim kamera şakası. <laughs> Kardeşim kusura bakma. Hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi.
Kusura bakma tekrardan.
Eyvallah.
Trollendin. Ha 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 ha.
Oh. Oh. Allah ya. Şükür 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 şükür. Oh. Ya Allah!
Ne yapıyorsun ya?
Oh! İşte bu ya.
Abi
Bu kardeşim.
ne yapıyorsun?
Soğan yiyorum kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
Abi böyle soğan mı yenir?
Kardeşim ben bizimkilerden böyle gördüm. Beni böyle yetiştirdiler. Doğrusu bu. Sen mesela
Bari yanında bir şeyler de getirseydin üstüne koyardın abi. Ne yapıyorsun sen?
kardeşim varsa kuru fasulye yapabiliyorsan yap da yiyek beraber.
<laughs> Rabbi ya Resulallah abi kendinde misin sen?
Kendimdeyim kardeşim, soğan yiyorum, ne var bunda ya?
Tamam da insan gibi ye, biraz bir şeyle uğraşıyoruz şu an.
Soğan yiyen bir insan evladı hayatım boyunca hiç görmedin mi böyle? Bakıyorsun.
Ben böyle yeni ilk defa görüyorum ben şu an senden görüyorum.
Sen var ya çok yalancısın ha.
Yok abi.
Sen bir alnına karıştırırım seni, valla çok yalancısın ha.
<laughs> Abi kendine gel, ne yapıyorsun el kol?
Kendimdeyim bakayım. Hop buradayım bak. Hop. Hop buradayım. Hop şimdi buradayım.
<laughs> Allah aşkına ne yapıyorsun sen ya? Ya abi siktir git ya. Abi ne yapıyorsun?
Bana öyle şey yapma ha. Bana öyle şey yapma. Soğan yiyorum burada zaten.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Sen var ya çok kıskanç bir adamsın ha. Defol git.
<laughs> Abi sen git Allah aşkına ya.
Beni... Heh, ne var?
Şu hareketlere bak abi.
Ne var sen benim hareketlerime baksana, git oraya. Git tıraş ol ha. Aaaa! Tarzan sen saçlarını uzatmışsın böyle ha. Tarzan. Tarzan Rıfkı ha. Sen kıskanıyorsun beni.
Kıskanıyorum.
Kıskanmıyorum.
Ye, afiyet olsun. Abi ver biraz da bana.
Yürü. Yürü git soğan, soğan, canın çekti mi?
Ver ver biraz da bana. Ya abi Allah aşkına ya. Vallahi git.
Canın, canın soğan çekti mi? Çektiyse git markete, git markete ha.
Abi öyle
Git markete ha. Bana şey yapma ha. Ne var?
vereyim, açsan vereyim para, git al yemek ye.
Ne var? Para var. Oho, oho, oho. Para var mı? Para varsa ver ha. Ver, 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 ver. Hayırsever vatandaş.
Dur bulamadım parayı, dur.
Hmm. Çok ya. Gözlerim yaşardı ha. Çok duygusal bir adamsın sen ha.
Abi Allah aşkına hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. İyi misin abi?
Oh. Bir şey söyleyeceğim. Kız arkadaşımla buluşacağım da. Soğan kokuyor muyum? Oh.
Ya abi. Abi.
Kokuyor muyum?
Ya abi git.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Git abi.
Hedefime ulaşmışım işte. Hedeflerime ulaşmışım. Midem mi bulandı?
<laughs> Abi.
Sen ayıp ediyorsun ha. Bana öyle şey yapma.
Abi rahat dur, ne yapıyorsun, kendine gel.
Bana öyle şey yapma kardeşim ha. Soğan yiyorum burada, ne yapacaksın bana?
Al şurada kalmış, al şunları da al.
Gözlerim yaşardı ha. Seni burada var ya, çok pis yaparım ha.
Vallahi yaşarmış abi. Abi elini kolunu indirsen önce.
Saçını başını yolarım ha senin.
Abi ke...
Ay iki önlü. Dur kamera şakası dur. Dur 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 kamera şakası dur. Dur kamera. Kardeşim kusura bakma ya.
<laughs> Abi.
<laughs> Kusura bakma. Hakkını helal eder misin kardeşim?
Helal olsun abi, ne demek ya.
Eyvallah.
Trollendin. Ha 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 ha.
Oh, şükür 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 şükür.
Şaka mısın lan sen?
Ne diyorsun kardeşim ya?
Ne yiyorsun lan sen?
Soğan.
Ne?
Soğan.
Soğan yenir mi lan?
Ne yiyeceğiz kardeşim? Soğan yiyoruz işte.
Lan git çimene ye daha iyi. Ne yapıyorsun sen ya?
Çimeni de yerim kardeşim. Seni bile yerim ha.
Ne yap? Nereden çıktın sen?
Zoruna mı gitti?
Gitti.
Mağarada kaldım ben, açtım tamam mı kardeşim, ben soğan buldum.
Belli. Belli.
Bu soğanı ben kendim yaptım kendim.
Belli.
Tarlamdan çıktı.
Belli zaten. Hayvan gibi kokuyorsun, bir yandan uzaklaşırsan, uzaklaşırsan mutlu olurum kardeşim.
Zoruna mı gitti? Ne kokuyorsun ya?
Ya hohlama yüzüme, bak yandan çekilirsen çok mutlu olurum, haberin olsun.
Ne kokuyorsun ya? Bana niye dokunuyorsun, elliyorsun kardeşim?
Ya hayır, sen yandan bir çekil, çok mutlu olacağım ben, haberin olsun.
Ne oluyor?
Ya şu an sen muhatap olmak istemiyorum, kokuyorsun.
Soğan yemem hoşuna mı gitti?
Midemi bulandırıyorsun, midemi bulandırıyorsun.
Bana öyle şey yapma ha.
Çek.
Yürü git, bana dokunma öyle. Sakın.
Lan el kol yapma, çek git lan şuradan.
Tamam.
Midemi bulandırıyorsun, çek git yanımdan, asabımı bozma benim.
Kardeşim ben sana dokundum mu? Soğan yiyorum burada.
Lan daha ne yapacaksın? Küfür etsen, anama sövsen daha iyi lan.
Tamam bana şey yapma.
Lan
Soğan yiyorum burada böyle.
elime geldi, elime.
Soğan yiyorum burada.
Lan soğanla atacağım şimdi bak.
Bana yapma.
Lan lan koydurtacağım.
Ne yapıyorsun sen? Sakin ol. Ne yapıyorsun?
Lan ne sakin olacağım, elime bula bulaştırdın her yerime ya.
Sen soğan yiyorum şu an ben.
Lan gelmiş mi kafa dinliyorum burada, sakin diye gel bulmuşum burayı. Gelmişim ama soğan yiyorsun burada.
Tamam soğan sen hiç yemiyor musun?
Yemiyorum.
Cücüğü bak, cücüğü var.
Yemiyorum cücüne falan şimdi.
Cücüğü var, cücüğü.
Ya cücüne kalk git şuradan.
Sen cücüğü yedirin mi cücüğünü?
Ya cücüne ama git şuradan ya.
Sen hasta mısın kardeşim ya?
Lan sen hasta mısın? Soğan yiyorsun yanıma ya.
Sen arızalısın ha.
Şapur şupur. Lan sen mi ben mi? Şapur şupur soğan yiyorsun yanımda ha.
He?
Farkında değilsin herhalde.
Ne, ne olacak?
Lan manyak gibi kokuyorsun lan.
Sen kuru fasulye yemiyor musun kuru fasulye?
Ya kar... Abim canım benim, gider misin?
Zartap.
Bir şey söyleyeceğim. Sen hiç soğan yedin mi?
Ben yiyorum da böyle bölüyorum falan böyle.
Böyle vuruyor, vuruyor musun?
Böyle vur. Abim benim bak ben iğreniyorum bak. İğrendim, kokuyorsun. Soğana vurursun.
Sen soğan kokuyorum. Ben bir şey söyleyeceğim.
Ya abim canımın içi benim.
Ben şu an ne yiyorum?
Söyle. Soğan.
Ne kokuyorum?
Soğan.
Tebrik ediyorum kardeşim. Vallahi on puanlık soru ha.
Eyvallah abi.
Vallahi tebrik ederim kardeşim yani.
Eyvallah. Tamam bitti mi soru?
Defol git.
Bitti mi? Sen...
Defol git. Kardeşim bana öyle şey yapma. Soğanla konuş ha. Benden konuşma ha. Benden konuşma, soğanla konuş. Merhaba agresif abi. Merhabalar. Sen adam adam olsan soğan yersin.
Soğanla konuşuyorum. Bak adam ol.
Soğanın gücünü.
Bak.
<laughs> Gözüm yaşardı zaten.
Git artık başımdan çekil git artık, bitti yani.
Kamera şakası dur. Dur.
Ne?
Kamera şakası. Kamera şakası dur.
Kamera şakası mı?
Kardeşim kusura bakma. Çok özür dilerim senden.
Abi.
Hakkını helal eder misin kardeşim?
Özel. Hayır, helal olsun abi.
Trollendin. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz ve adam akıllı soğan yememe müsaade etmiyorlar ya. Neymiş, çok kokuyormuş, böyle şey mi olurmuş? Ne güzel yardık kırdık masaya koyarız böyle soğanı böyle kardeş. Vururuz kırarız ikiye ayırırız lop lop yeriz yani. Ben anlamadım ne vardı, anlayamadım yani. Sizce arkadaşlar şapırdatarak başka neler yiyeyim? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes!